İslam dünyasının büyük fıkıh alimlerinden biri olan İmam-ı Azam Ebu Hanife, yaşadığı mahallede dürüstlüğü, adaleti ve merhametiyle tanınırdı. Bir gün bir komşusu hapse atılır. Sebebi borcunu ödeyememiş olmasıdır. İmam-ı Azam bu haberi duyunca derin bir üzüntü duyar. Hiç vakit kaybetmeden alacaklıların borcunu öder, ardından zindana giderek o kişiyi serbest bırakır. Komşusu hayretle sorar. Ey Ebu Hanife! Ben sana zarar verdim, komşuluğu bile doğru düzgün yapamadım. Neden benim için bu kadar uğraştın? İmam-ı Azam şu yanıtı verir. Komşunun sıkıntısı, kişinin kendi sıkıntısı gibidir. Benim ilmim bana ne fayda eder ki, eğer komşum zindandayken ben evimde rahat uyuyorsam? Bu olay, İslam'da komşuluk hukukunun ve sosyal sorumluluğun ne kadar değerli olduğunu açıkça gösterir.